Polaris on bir grafik çekirdeğiyle pekişmiş ekran kartımız iki gigabayt D D R beş bir bellek kullanmakta. Onun dışında çok fazla teknik tabloyla sizleri boğmak istemiyorum. Tasarım detayları gerçekten dikkat çekici duruyor. Şimdi dilerseniz lafı bir kenara bırakıp o detaylara göz atalım.
iki ve dört gigabayt seçenekleri olan kart yeni nesil Polaris çipi ile karşımıza çıkıyor. Oldukça sade bir kutu içeriğiyle merhaba diyen ürün overclock ve fan gücü ile ön plana çıkmakta. Kasanın siyah ve turuncu esintileriyle pekişmesi gerçekten hoşuma gitti. Baskı devresinin de siyah olması tasarımsal bütünlüğü korumuş. beş yüz T L'lik fiyatına baktığımda düşük güç tüketim değerine sahip bu ekran kartının tasarımsal bakımdan da avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Hem ebat olarak oldukça küçük hem de hafif bir kart. Böylelikle daha ufak kasalara yönelmeyi düşündüğünüzde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tasarım ile gelmekte. Mini ya da mikro kasalarda bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dikkat çeken özelliklerden biri de sekiz milimetrelik iki adet özel fan ile gelmesi oldu. on bir adet kanata ve her kanatta da beş adet omurgaya sahip pasif soğutma sistemiyle güçlendirilmiş bu fanlar kartın tüm soğutma ihtiyacını karşılayabilecek bir kapasitede. Geleneksel fanların aksine yüzde yirminin üzerinde daha fazla hava dağıtımı sağlayabiliyor. Kartın üzerinde bir adet Dual Link D V I bağlantısı, bir adet Display bir nokta dört portu, bir adet de H D M I iki sıfır B bağlantısı yer almakta. Ürünün beraberinde oyun kodu ya da ekstra kablo gelmiyor. Fiyat performans odaklı olsa da en azından display adaptör koyabilirlermiş. P C I Express üç sıfır ara birimi kullanan kartın sert plastikle kaplı gövdesi metal plakaların aksine hafiflik açısından da hoşuma gitti.
Ekran kartımızın malzeme kalitesi gerçekten yerinde, renk uyumu ve özellikle tasarım anlayışı gerçekten dikkat çekici olduğu için ilk bakışta insanın içini ısıtabiliyor. Bunun dışında şundan bahsetmek istiyorum. Özel bir soğutma anlayışına sahip olması da birçok oyunda, birçok ağır işlemde işimize yarayacak gibi duruyor. Bu da şu anlamı geliyor, ince işçiliği gerçekten konuşturmuşlar. Şimdi dilerseniz performansına bakalım ve birazcık da oyun oynayalım.
A M D'nin son dönemde büyük rağbet gören MOBA ve F P S tarzındaki oyunları akıcı çalıştırması için geliştirdiği, aynı zamanda da fiyat seviyesinde oldukça iddialı olan bu seriyle daha bir kullanıcı dostu adım attığını görebiliyorum. Polaris on bir tabanlı bu yeni ekran kartı serisi güç tasarrufu ve performans anlamında da R yedi üç yüz altmış ve benzeri kartlara nazaran büyük bir artı göstermekte.
İleriki incelemelerde R X dört yüz yetmiş ya da dört yüz seksen elimize geçtiğinde Nvidia'nın Pascal'ı karşısında ne aşamada olduğunu göstereceğiz. Lakin fiyat anlamında A M D'nin bu seride daha bir kullanıcı dostu olduğunu görmek çok zor değil. on dört nanometrelik fabrikasyon sürecinde üretilen R X dört yüz altmışı uzun süre test etme fırsatı yakaladım. Bu bağlamda tüm detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. bin iki yüz on iki megahertz çekirdek hızına sahip olan ekran kartımız yüz yirmi sekiz bit bellek bant genişliği ile ve yedi bin megahertz saat hızlarında karşımıza çıkıyor. üç milyon transistör sayısı bulunan kartımızda dikkat çeken bir diğer nokta stok karta nazaran ek faz ile gelmesi ve böylelikle transistörün daha düşük sıcaklıkta çalışmasını ve daha stabil voltaj üretmesini sağlaması olmuş. Ekran kartımız boşta yirmi altı derece sıcaklığa erişirken altmış beş watt genel sistem güç tüketim değeriyle de oldukça performanslı ve tasarruflu olduğunu göstermekte. Yük altında ise elli üç derece sıcaklığa erişen kart, Crysis üç ile yaptığım yük altı testlerinde ise elli üç derece sıcaklığa erişen kart yüz seksen altı watt güç tüketim değerlerine ulaşabiliyor. Counter Strike, Dota iki, Overwatch, Skyrim gibi oyunlarda gerçekten yüksek ayarlardaki performansı fiyatına göre oldukça iyi. Test sonuçlarına baktığımda şunları söyleyebilirim. G T A beş gibi güncel oyunları bile destekleyen uygun fiyatlı bir kart olmuş. Yalnız M S A yani kenar yumuşatma özelliği devreye girdiği zaman daha spesifik oyunlarda zorlanabildiğini söyleyebilirim. F X A ile de gayet iyi performans alabileceğiniz, ısınma ve donma problemleri yaratmayan bir kart olmuş. Ek olarak şunları söyleyebilirim ki yedi yüz elli Ti ve G T X dokuz yüz elli gibi kartları geride bırakabiliyor. Ekran kartının soğutucusu gerçekten oldukça sessiz çalışıyor. Yaptığım testlerde yüzde kırk beşlik performansı ile fanı çalıştırdığımızda yavaş yavaş sesi hissetmeye başladım. Daha üst hızlara çıkarttığınızda da doğal olarak artış gözlenmekte. Ekran kartının overclock performansına değinecek olursam bin iki yüz seksen dörde yedi bin yüz hızlarına erişebildiğini belirtmek isterim. Bu hususta çok büyük bir artış gözlemleyemedim. Bazı oyunlarda iki üç kare fark yaratabilse de zaten yeterince sınırlarını zorlayarak karşımıza çıkmış bir kart olduğunu belirtmek isterim.
Eğer uygun fiyatlı bir ekran kartına ihtiyacım var, çoğu oyunu da rahatlıkla oynamak istiyorum, kafam ağrımasını istiyorsanız size fazlasıyla R X dört yüz altmışı öneririm. Onun dışında ekran kartı şöyle bir avantaj sunuyor. Düşük güç tüketimi sayesinde bayağı bir tasarruf sağladığını da belirtmeliyim. Tabii sistem toplamaya kalktığınızda belirli bir bütçeniz oluyor. Bu bütçeye bakıldığında ekran kartına ayıracağınız bin bin beş yüz T L gibi bir fiyat yerine beş yüz T L'ye bu ekran kartını aldıktan sonra işlemciye ya da diğer donanım, diğer donanımlara daha fazla yatırım yapabileceksiniz. Atıyorum S S D alabileceksiniz. Bu açıdan da gerçekten cep yakmayan bir dost olduğunu belirtmek isterim. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
You always was old choosy motherfucker.
Only child.
Oh, you ballin'.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Okay. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon... My car, asshole. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
You little dick niggas do like them little cars.
Shit, I heard you talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Think they gonna get us? Never. Uh, the white O J in the hallway, the long four four spray, one leg up on the velour gray. Getting shredded while I'm eating strudel. We fuck you up so bad that you will never take a normal doodle. Or repeat me, bedridden. Now I'm laughing, my head is giving. No fucks are given ever, cause I'm right into the core. Yeah, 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 right into the door. Ah, cross the street when you see us by the store. I'm off the leash, dick hanging Colors rolled up in the waistband of the old lines.
You gotta watch out, fool.
You thought you had your little shit.
Oh, we filming shit here, huh? Hey.
From the Winnie, smoking dope, doing three sixties in the mini.
Oh, shit!
Bad news.
Keep up, homie.
Hey, screw you too, homie.
To the left, to the left.
Shit, cool, homie.
Y'all enjoying that smog out there? Right. What can you expect, man, when nobody in this town wants to Streets protect us as people? Hey, well, at least you know what? We got this great hip-hop to see us through. Radio Los Santos.
Hey, my whip!
Devin Weston profits from Congress's decision to allow Merryweather Security Consulting to expand domestic operations.
Gang crime is on the rise. Experts blame lack of movies.
The funding war between security agencies rages in the Capitol.
That's meant to be your shit.
If you want to chunk them things.
Historic Vinewood Movie Studio.
The ball sack in wild swings again as stocks.
Right, homie.
Yeah, whatever you say.
Invested
We going left into this parking lot.
What? I hear you.
Keep busting, low.
Security business yesterday.
Yeah, yeah, yeah.
Taken an eleven percent stake in Merryweather. Percival, meanwhile, was happy after defeating a government plan to outlaw the expansion of Merryweather's domestic operations. Expect more privatized high-security firms to begin domestic operations.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Politicians are blaming lack of media coverage and sensationalism. The recent fall in the
What you going slow up the road for, dog?
rise in gang violence, experts warned yesterday, as people no longer have movies to warn them of the danger.